Arkadaşlar herkese selamlar, yine yeni bir kazanç videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün kazanç sistemimizin adı Y P A X G e, altın e, borsası olarak geçen bir kuruluş arkadaşlar. E, arkadaşlar biz buradan ne kazanacağız hemen onu açıklayayım. Bütün görevleri tamamladığımızda yüz seksen dolarlık bir token e, hediye ediyor. Şimdi aşağıya doğru inelim, siteyi inceleyelim arkadaşlar. Bakın burada kendi siteleri var, token satış bilgileri, e, toplam ilk token arzı otuz sekiz bin Y P A X G diyor. İşte burada aşağıya doğru iniyoruz. Detaylı bilgiler var. Ben açıklama kısmına link bırakacağım arkadaşlar. Site linki de bırakacağım. Oradan siz de gelip inceleyebilirsiniz. Bakın burada başlangıcı, fikir ve dağıtım, fırlatma Kasım iki bin yirmi, Aralık iki bin yirmide satış başlangıcı diyor. Ve Ocak iki bin yirmi birde dağıtım, airdrop dağıtımı, özel satış dağıtımı, kamu satış dağıtımı, Uniswap D E X'de listeleme. Bakın arkadaşlar Şubat iki bin yirmi birde de merkezileştirilmiş borsalarda listeleme. Yani Şubat'ta borsalarda listelenmeye başlayacak bu token yani arkadaşlar. Çok az bir zaman var. Şurada zaten Şubat'a girmemize de kaç gün kaldı işte. beş altı gün falan. Burası sitesi böyle arkadaşlar. Takımı gösteriyor burada. Kurucular, işte ortaklar, strateji başkanı. Sitesi bu şekilde gayet e, güzel ve e, sağlam görünüyor. İlk bakışta gayet e, iyi bir ortam kurmuşlar. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? E, Telegram'a geliyoruz. Görevleri yapmaya başlayacağız. Linke tıklayınca arkadaşlar ben açıklama kısmına bıraktım linke. Burası açılır. Start dersiniz. Ardından bakın burada ne istiyor? Kapta X dört V X, evet X X dört V X X dört V X D. Tamam diyoruz. Evet arkadaşlar şimdi ne diyor? Bir task no. Evet, Telegram kanalına katılın diyor. Tıklıyoruz arkadaşlar. Kanala katıldık. Burada konuşma yok. Geriye gidiyoruz. Next step diyoruz. Evet, ne diyor arkadaşlar? Burayı tamamıyla anlayalım. Yani yine e, Twitter'da bir reddetleme olayı var. Belli. Kafamıza soru işareti kalmaması için. Pardon. Burayı ne yaptık ya? Şöyle yapalım da. Evet. Şuradan girelim. Çevirimize. Yapıştırıyoruz.
Sabitlenmiş gönderi retweetleyin ve Twitter'da bizi takip edin diyor. Ondan sonra inşallah Twitter'da takip edin. Ee, C E O'muz Charles, evet, C E O'yu da takip edin diyor. Ardından Twitter kullanıcı adınızı başına et koyup gönderin diyor. Evet, tamam, şimdi geri dönelim. Şu üst kısma tıklıyoruz, aç diyoruz. Evet. Ayrıca arkadaşlar şurayı da göstereyim. Açıldım. Evet, Etherscan'da da şu anda kayıtlı arkadaşlar. E, araştırmasını yaptık. Tekrar Twitter'a dönelim. Şurayı kapatalım Etherscan'da. Evet. Geldik arkadaşlar. Ne yapıyoruz buradan? Takip butonuna tıklıyoruz. Ardından bildirimleri açalım. Sabitlenmiş gönderi gördüğünüz gibi. Ne yapıyoruz? Buraya bir retweet atıyoruz. Bir de beğeni atalım. Geçelim. Ne diyor şimdi? Bunların kurucu C E O'sunun da diyor sayfasını takip etmek için bakın. Bunların e, arkadaşlar şimdi ondan da bahsedeceğim. Bütün görevler toplam sıfır nokta sıfır bir P A X yapıyor. Şimdi ona bakacağız. Tamam, buradan da geldik. Kurucu C E O kimmiş? Charlie Cascarilla. Evet. Takip edelim. Bildirimi açalım. Bunun var mı sabitlenmiş gönderisi? Tamam. Göndermiş. Buna da atalım. Retweet geçelim yani. Bir de beğeni atalım. Yani. Evet arkadaşlar, şimdi ne yaptık? Takibi de yaptık. Bir kontrol yapalım. Evet. Charlotte Twitter'da sadece takip edin demiş. Tamam. Tamam, onu e, gönderi reddet dedik. Takip ettik. Geriye ne diyor? Kullanıcı adınızı başına et koyup gönderin diyor. Tamam. Hemen şuradan gelelim. Ya da şunun birini kapatalım. Şöyle. Evet. Başına et koyup gönderin diyor arkadaşlar. Şimdi bakın, bu, bazı arkadaşlar karıştırıyor. Bazıları bağlantıyı komple istiyor. Ama bazıları da şu kısmı arkadaşlar alıyoruz. Kopyalıyoruz. Buraya getirip yapıştırıp başına da arkadaşlar bir et koyduk mu olay tamam ya. Evet, şimdi ne diyor? Burada bir de medium görevi var. Evet, medium'u da bakalım hep beraber.
Geldik yine çevrimize. Yapıştıralım. Bizi Medium'da takip edin diyor. Medium'da YPAXG Gold isteğe bağlı diyor. Daha sonra orta profil bağlantınızı aşağıya gönderin diyor. Yani buraya e, takip edin, sonra da bağlantıyı gönderin diyor. Biz yine de gönderelim arkadaşlar. Yani bu çok zor bir şey değil. Evet, Y P A X Gold Medium. Evet, geldik. E, Medium'daki şeyine. Yeniden dene. İngilizce, Türkçe. Tamam. Şu anda benim zaten girişim var. Buradan bir takip butonuna tıklayayım. Evet, takip butonuna da tıkladık arkadaşlar. Şimdi burada ne diyor arkadaşlar? Medium'u bizi takip edin, isteğe bağlı diyor. Medium profil linkinizi de gönderin diyor. Şimdi biz buraya girelim. Şuradan şunları kapatalım da bari tarayıcı biraz rahat çalışsın. Evet, ne ne oldu? Ha, şimdi bağlandı. Tamam, buradan takibini yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, şunu Türkçe'ye çevirelim. Bu site niye her seferinde böyle bir gariplik var. Takip etme. Bir saniye, takip et. Tamam. Şimdi bize Medium profil bağlantımızı istiyor arkadaşlar. Buraya. Şimdi buradan şöyle Galaxy'den inciler tıklayalım. Evet. Kendi profilimize tıklayınca bakın arkadaşlar, şu profil bağlantımız. Ne yapalım ya da şunu şöyle komple yapalım. Gelelim buraya. Yapıştıralım arkadaşlar. Gönderdik. Şu ana kadar her şey yolunda. Bakalım burada ne diyor. Tekrar gelelim çevrimize. Evet, Google formunu doldurun ve Telegram kullanıcı adınızı forma girdiğinizden emin olun. Google formunda belirtilen görevleri tamamladıktan sonra bittiği tıklayın diyor arkadaşlar. Tamam. Şu formu diyor. Tamam. Tıklıyoruz forma. E, Telegram adımızı istiyor. Evet. Yani şu, belki bir detay falan yazar. Şurada yine bakalım.
Telegram kullanıcı adınızı gidin, girin. Tamam. Evet, neredeydi bu? Tamam. Bu sayfayı niye Türkçe'ye çevirmiyor? Ha. Tamam arkadaşlar. Telegram kullanıcı adımızı girelim. Ne yapıyoruz? Şuradan ayarlara geliyoruz. Ee, neydi? Profil düzenle diyelim. İşte kullanıcı adımız. Şöyle alalım bunu. Kopyalayalım. Şöyle yapalım. Buradan tekrar gelelim. Başına bir et koyuyoruz tabi. Ardından yapıştırıyoruz. Bültenimize abone olun diyor. E-posta istiyor. Tamam. Tamam, bunu da girdik. E R C yirmi adres istiyor arkadaşlar. Tamam. Listede yer almak için şahsen hangi kripto, e, borsasını tercih edersiniz? Yani Binance yazalım. Binance'de listelen yani. Evet, burada ne diyor? Buraya bütün görevleri tamamladık, tamamladım yazabiliriz arkadaşlar. O daha mantıklı olur. Bütün görevleri tamamladım. Ters çevirelim. İngilizce yazalım da yani adamlar sonuçta Türk değil. Belki aralarında Türk vardır. Yukarıdaki metni kopyalayın ve kripto ile ilgili gruplarda paylaşın. Bir grup paylaşımı on sekiz dolar maksimum. Ee, gruplarda paylaştıktan sonra paylaşımın ekran görüntüsü alın ve aşağıdaki ekran, e, görüntüsünü yükleyin diyor arkadaşlar. Buraya kadar kopyala. Zaten en sonunda bize, e, E R C adresi isteyecek. Şurada benim Facebook'ta bir, e, kripto grubumuz vardı. Oraya gelelim. Kripto grubunda paylaşabiliriz. Bir Bitcoin, altcoin, e, falan diye bir grup vardı. Bakalım oraya girelim. Evet, gruplar.
Evet, benim kendi grubum da var arkadaşlar. <laughs> En iyisi ben öyle orada paylaşayım. Yeni açtım bu grubu arkadaşlar. Kripto para ve airdrop dünyası. İsteyen arkadaşlar buyursun gelsin ama sadece e, kripto paylaşım grubu olarak e, arkadaşlar e, faaliyet gösteriyor. Yani hani öyle e, flörttür, tanışma gibi bir grup değil. Herkes gelip burada kazanç elde etmek için e, paylaşımını katılmak isteyen arkadaşları bekleriz. Şuraya yapıştıralım ve burada paylaşalım. Yani açalı yine e, yaklaşık bir aya yaklaştı ama pek ilgilenememiştim ben burayla. Burada da paylaştık arkadaşlar. E, şu anda evet, e, ekran resmini buradan bizden istiyor. E, form doldurduğum sayfaya e, önce tabii şuradan e, kaydetmemiz lazım. Alalım şuradan. Kaydedelim. Hatta şuradan da e, bir kesme, daha doğrusu kesme de yapmaya gerek yok ya. Şuradan kaydedelim. P N G olarak. Evet. E, kripto dekont yazsın. Evet. Evet, kaydımızı yaptık. Şimdi buradan bunu kapatalım. Şuraya gelelim. En az bir grup diyor. Dosya yükle diyelim. Evet, cihazınızdan seçelim. Tamam. Seçelim cihazdan. Nerede? Masa üstünde. Şurada hemen şuraya geliyoruz. Sayaçın içine attık bunu. Şuradan tamam diyelim. Aç diyelim. Buradan da yükleye tıkladığımız zaman olayımız tamam. Evet arkadaşlar, bir grupta da paylaşmış olduk. Şimdi ne yapıyoruz? Görevleri tamamladık. Gönder butonuna tıklıyoruz. Evet, şu anda e, thanks for submit e, falan filan, yani iletişim bilgilerinizi gönderdiğiniz için teşekkür ederiz diyor. Tamam, gönderdik şu anda. Şimdi ne yapıyoruz? Kanalımıza geri döndük. Bunları yaptık mı? Yaptık. Yaptıysak tamama tıklıyoruz.
Evet, bizden ne diyor? E R C yirmi adres istiyor. Bakın arkadaşlar, borsa adresi göndermeyin. Yani diyor, kişisel cüzdan adresi gönderin diyor. Ona dikkat edelim. Çünkü arkadaşlar herhangi bir yanlış bilgi e, hediye, yani bu hediyeyi alamamıza, alamamamıza sebep olur. Olabilir ya da. E, dikkatlice yapalım. E, şuraya gelelim. Bunu da yapıştır dedikten sonra arkadaşlar ne diyor? Tamamladınız mı diyor. Hepsini tamamladınız mı falan mı? Öyle bir şey mi diyor? Girelim. Ne, ne diyor? Emin misiniz diyor. Ne diyor? Çevir. Tüm görevlerimi tamamladınız mı? Tamam. Ay evet evet. Tamamladık. Hop, gördüğünüz gibi menümüz açıldı arkadaşlar. Bakın e, burada balansımıza tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Bütün görevleri tamamladım ve bakiyemde şu anda sıfır nokta sıfır bir Y PAX var. Şimdi bu nasıl sıfır nokta sıfır şey sıfır nokta bir PAX e, yüz seksen dolar yapıyor? Çünkü arzı az arkadaşlar. Bir altın borsası. Hemen şuradan bakın, şu üstteki bilgiden bakın. Bir PAX e, bin sekiz yüz dolar yapıyor arkadaşlar. Bütün görevleri tamamlayınca bakın sıfır nokta sıfır bir e, PAX da yüz seksen dolara tekabül ediyor. Gayet güzel arkadaşlar. E, yani bu airdrop'u kaçırmayın. Tabi e, ben şimdi video bayağı uzun sürdü ama videoyu önemli yerlerini e, e, olacak şekilde montalayacağım ben. E, oralardan siz de ama başından sonuna kadar videoyu izleyin ki arkadaşlar herhangi eksik bir şey yapmayın. E, şu bakın arkadaşlar hemen ne yaptı? E, şey adresini şu ne diyor? Ha tamam, bu bizim adresimiz. E, şey arkadaşlar e, sözleşme adresini de açıklama kısmına e, bırakacağım arkadaşlar. O sözleşme adresini alıp E R C yirmi cüzdanınızın e, jeton ekle, para ekle ya da özel jeton, özel para ekle kısmına e, o sözleşme yani kontrat adresini yapıştıracaksınız ve bu Y PAX'ı cüzdanınıza ekleyeceksiniz. Tabi bu görevleri tamamlayın. Ardından da cüzdanınıza ekleyin. Yakın zamanda arkadaşlar yani bir aya kalmaz borsada listelenecek. Bunlar bayağı bir ciddi yani. Sağlam. Hiçbir şeyini görmedim ben. Şuradan ne yapalım? Referral link arkadaşlar. Bakın burada diyor işte referans e, top on part bir ne diyor? Buradan bunu inceleyelim. Ya bunu şey yapabilirsiniz arkadaşlar kendiniz de. En çok yönlendirmeye sahip olan ilk on katılımcı yüz elli PAXG token paylaşacak. O bayağı. Ya bu en çok şey yapan diyor arkadaşlar yani.
Bakın para çekme kısmı bile var. Referral var, support var. Şu da sizin referral e, linke tıkladığınız zaman arkadaşlar, şurada kendi bağlantınızı da arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tabi bunda bakın dediğine göre e, şey yok. Yani referans başı bir e, ödemesi yok ama ne diyor? En çok yönlendirmeye sahip olan ilk on katılımcı ek yüz elli Y P A X token paylaşacak. İlk bir iki üç sırasıyla otuz beş, yirmi beş, yirmi Y P A X token alacak ve geri kalan yedi kişi on Y P A X token alacak diyor. Ama gerek yok arkadaşlar. Zaten e, üye olanlara sağlam bir e, ödül veriyor. Gayet iyi yani yeterli. E, ben yine açıklama kısmına link bırakacağım arkadaşlar. Linke tıklayıp görevleri tamamlayın. E, dediğim gibi arkadaşlar yine elimizden geldiği kadar e, güzel videolar, kazanç videoları paylaşmaya devam edeceğiz. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.